Aşağıda şekil birde B C kenarı bir yer düzlemine paralel olan A B C üçgeni biçiminde levha verilmiştir. Levhanın yer düzlemine en kısa uzaklığı altmış santim olarak ölçülmüştür. Üçgen levha C köşesi etrafında A C kenarı yer düzlemine dik olana kadar ok yönüne döndürülüp sabitleniyor ve şekil iki elde ediliyor. A B A C eşit yüz santim. Şunlar yüz santim. Bu şekilde yüz santim arkadaşlar. Ee, burası A B arası yüz santimdi. A C arası da yüz santimdi. Ve yer düzlemi ile yer düzlemi ile şöyle yapayım hatta. Ee, buradan bu şekilde getirdim. B noktasından da aşağıya şunu çizdim. Çünkü B noktasının yer düzlemine olan uzaklığı nedir diye sormuş bize. Şu aradaki mesafe bir kere altmış. Şurası doksan derece. Şununla aynı şekilde gelsin. Ee, şurası da doksan derece. Buna paralel olduğu için bu şekilde söyleyebildim. Şimdi ilk şekle geri dönüş yapıyorum. Ee, B C uzunluğunda yüz yirmi vermiş. İkizkenar bir üçgende diki indirdiğinizde tabanı iki eşit parçaya bölecek. altmış altmış, burası seksen. Aynı şekli bakın biz nereden indirmişiz? A'dan indirmişiz. A'dan indirdiğimizde bu şekilde geliyorsa, buraya geliyorsa, yani bu şekilde açılar birbirine eşit. O zaman burası seksen, burası altmış, burası altmış oluyorsa bize şuradaki uzunluk lazım. Buradaki uzunluğu bulduğumuz anda olay bitmiş demektir. Bunu da şu şekilde söyleyebiliriz. Şuradaki açıya alfa dediyseniz buradaki açıya beta dediniz. Alfa artı beta doksan oldu. O zaman burası alfa, burası beta oldu. Alfanın gördüğü x'in, alfanın gördüğü x'in, alfanın gördüğü altmış oranı eşit olacak. doksanın gördüğü yüzün ya da e, buradan başlamıştık. doksanın gördüğü yüz yirminin doksanın gördüğü yüze oranı arkadaşlar. Buradan sıfırlar gitti. Şu sıfır da bunu götürdü. altı çarpı on ikiden yetmiş iki olarak bulundu. Şurası yetmiş iki. altmış da burada vardı. O zaman bunun uzunluğu ne kadar olur? yüz otuz iki santim olarak bulunur arkadaşlar.